Merhaba değerli arkadaşlar. Tıbbi Dökümantasyon ve Sekreterlik bölümünü bir yılda bitirebilir miyiz? Örnek bir hesaplama yapacağım. Siz de kendi bölümünüzü bu hesaplama ve kurallara göre yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle ders programımızı bulalım. Müfredatımıza bir ulaşalım arkadaşlar. Anadolu Edu nokta T R'ye giriyoruz. Bütün bölümler aynı şekilde kendi derslerini ve bölümünü bulabilirler. Açık öğretime tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra Türkiye programları diyoruz. Bakın Türkiye programları dediğimiz zaman Açıköğretim Fakültesi ön lisansta kırk tane ön lisans var. Sayfanın en altında T harfi tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik. Buraya tıklıyorum. iki yıl dört yıl boyunca görebileceğim bütün dersler burada var. Bakın birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem ve dördüncü dönem. Şimdi kurallarımız şu. Birinci dönem derslerimizi okul seçer arkadaşlar. Yani şu an birinci dönemde şu görmüş olduğunuz bütün dersleri almış olmanız lazım. Sizler daha önce üniversite okumadıysanız zaten bir yılda bitiremezsiniz. Daha önce üniversite okuduysanız Türkçe, yabancı dil ve inkılap derslerini geçtiyseniz bu derslerden muaf olursunuz. Dolayısıyla ben bu anlatımda sizin ikinci üniversite okuduğunuzu, daha önce okudu, okuduğunuz ya da şu an okumakta olduğunuz üniversitenizde yabancı dil, Türkçe ve inkılap derslerinizi geçtiğinizi varsayıyorum. Şimdi arkadaşlar birinci dönem şuradaki bir, iki, üç, dört, beş tane dersi okul seçti ve siz birinci dönem bu beş tane dersi zaten aldınız. Yabancı dil dersinden de muafsınız. Birinci dönem bitti. Geldik ikinci döneme. Şimdi ilk kuralımız neydi? İlk dönem dersleri okul seçer. Bu birinci kuralımızdı. İkinci kuralımız, ikinci döneme geldik. Sizler ikinci ve dördüncü dönemden toplamda kırk beş kredi ders seçme hakkınız var. Şimdi ikinci dönemde toplam yabancı dil üç krediyi düşersek arkadaşlar yirmi yedi kredilik bir dersini zaten alıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş tane dersinizi aldınız. Toplamda dokuz, on iki daha yirmi bir, altı daha yirmi yedi. Yani yirmi yedi kredilik ders aldınız. yirmi yedi krediyi eğer kırk beşten düşersek on sekiz kredi daha alma hakkınız var. Kaçıncı dönemden? Dördüncü dönemden. Şimdi dördüncü döneme geliyoruz. Bakın dördüncü dönemde Atatürk ilke ve inkılapları ve Türk dilinden muaf olduğunuzu varsayıyoruz. Sadece dört tane dersiniz var arkadaşlar. Bu dört tane dersinizde üç tanesini alıyorsunuz. altı kere üç on sekiz kredi alabiliyorsunuz. Ne demiştik? Artı on sekiz kredi daha alabiliyordunuz. Yani siz ikinci dönem bütün derslerinizi aldınız. Üstüne de şuradaki üç tane dersi de aldınız. Sadece bir tane dersiniz kaldı. Bu da ikinci kuralımızdı. İkinci kural kırk beş kredi ders alma hakkınız var. Şimdi geldik yaz okuluna. Arkadaşlar yaz okulunda üçüncü dönem derslerini alıyoruz. Bakın Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi ve Türk Dili derslerinden zaten muafsınız. dört tane dersiniz var. Üçüncü kuralımızda yaz okulunda en fazla beş ders alabilirsiniz. Üçüncü dönemden dört tane dersinizi aldınız. Daha sonra dördüncü dönemden de kalan bir dersinizi seçtiğinizde toplamda beş dersinizi aldınız. Yani yaz okulu itibariyle şöyle bir hesapladığımız zaman Ekim ayında derslerin başladığını düşünürsek Ekim, Ağustos ayında da yaz okulu, Ağustos ayı sonunda yaz okulunda açıklandığını düşünürsek arkadaşlar on bir ayda tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümünü bitirebiliyorsunuz. Daha önce de söylediğim gibi bu üç tane kurala göre sizler de kendi bölümlerinizi Anadolu Üniversitesi'nin sayfasına girin, bölümünüzü bulun. Birinci kural, ilk kayıtta dersleri okul seçer. İkinci kural, iki ve dördüncü dönem derslerinden kırk beş kredi alırsın. Son kural, yaz okulunda beş ders alırsın. Bu üç kuralı karşılarsanız Ekim'de başladığınız okulu Ağustos'un sonunda sadece iki dönem artı bir yaz okulu ile on bir ayda bitirme şansınız var. Tabii bu kırk tane ön lisans bölümünün hepsi olmasa da staj olmayan bölümlerde, özellikle staj olan bölümlerde üçüncü dönem staj yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Yani bir yılla bir buçuk yıl arasında bitirme şansınız var. Ama bir dersten bile kalmamanız gerekiyor. Kalırsanız otomatik olarak döneminiz uzayacaktır arkadaşlar. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.